Öncelikle Miraç Kandilimiz tüm Müslüman alemine hayırlı uğurlu olmasını dileyerek sözlerime başlamak isterim. Evet, gerçekten kısa bir süre zarfı içerisinde geldiğim bu çok değerli Rizespor camiasının içerisinde olmaktan bir kez daha mutlu olduğumu belirtmek isterim. Önümüzde şimdi Hatay gibi gerçekten bu sezon kadrosunda gol kralları olan ve birbirinden yetenekli futbolculara sahip olan bir takımla kendi evimizde mücadele edeceğiz. Kazanmak istiyoruz. Uzun haftalardır, özellikle sekiz haftadır alamadığımız galibiyeti bu maçta alarak bizi seven Büyük Rizespor taraftarlarına armağan etmek istiyoruz. O yüzden de gerek taktiksel olarak, gerek sistem olarak, gerekse mental yönünden ve e, takım üzerinde oluşan entropiyi ortadan kaldırma adına psikolojik olarak yaptığımız terapiyle inşallah sahada iyi oynayan, mücadele eden, kazanma adına savaşan ve e, futbol yeteneklerini sergileyen bir Rizespor'u sevenlerine izleterek üç puanla tanışmak istiyoruz.
Hocam bugün dördüncü gününüz antrenman olarak dördüncü antrenmana çıkacaksınız. Takımda toplantıda yaptınız, antrenman yapıyorsunuz. Eksik olarak ne gördünüz? Futbolcuların neyi eksik, neyi fazla, neye ihtiyaçları var?
Aslında çok iyi bir kadroya sahip olduğumuzu düşünüyorum. Kadro yapısı itibariyle birbirinden yetenekli futbolcu kardeşlerimiz var. Biraz daha sahada yüreğini ortaya koymaya, taktiksel olarak özellikle takım oyunu oynamaya, sistemsel anlamda da kendi yeteneklerini daha iyi sergileyebilecekleri bir sistemin ortaya çıkmaya ihtiyacı var. Ve bundan önceki süreçteki yaşadığı e, sendrom ise e, o tartışılmaz, onu anlatmaya bile gerek olmadığı düşüncesindeyim. Çünkü oradaki söylenenler sporcu kardeşlerimizin genç e, ve bu tarzdaki baskıları çok kolay atlatabilecek durumda olmadığı düşüncesindeyim. Dolayısıyla bizim takımın şu anda sevgiye, bununla beraber birliğe ve aynı zamanda takım ruhuyla sahada mücadele etmeye ihtiyacı var. İnşallah biz de bunu kısa zaman süre içerisinde sağlayarak Rizespor'a e, uygulamaya çalışacağız inşallah.
Hocam son sekiz haftada sadece tek bir galibiyeti olan bir Rizespor özellikle ofansif anlamda çok sıkıntı yaşayan bir takım hüviyeti veriyor. Gol atmaktan çok gol pozisyonuna girmekte bile çok zorluk çekiyor. Siz futbol hayatınızda zaten forvetsiniz. Ofansif futbolu çok seven, bilen, e, iyi de uygulayan bir isimsiniz. Rizespor bu eksikliğini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii en büyük problem birinci bölgeden ikinci bölgeye geçiş ve ikinci bölgeden de özellikle son final paslarındaki belli sıkıntılar yaşamış durumda. Buna göre idman programlarımızı ve periyotlamamızı yapmış durumdayız. Sahanın her tarafını milim milim inceleyerek futbolcularımızın nerede duracağından, nasıl oynayacağından, nasıl e, kendi yeteneklerini sergileyeceğine kadar e, hem bireysel toplantılar hem de takım halindeki antrenmanlarla sağlamaya çalışıyoruz. O yüzden de inanıyorum ki e, evet, ben bir eski gol kralı olmam münasebetiyle Ben daha çok kazanmaya, futbol anlamında e, mücadeleyi sahada özellikle skorla birlikte mücadele etmeye e, isteyen ve arzulayan bir teknik direktörüm. İşte bunu da süreç içerisindeki gelişimlerimizle birlikte takımımıza da yansıtıp e, arzuladığımız golleri, işte oyun anlayışını ve sistemimizi yansıtmış olacağız diye düşünüyorum.
Hocam sakatlarda son durum ne? Özellikle imza töreninde de Remi'ye parantez açmıştınız. Kendisiyle bir görüşme yaptınız mı tekrar?
Remi çok profesyonel, evet, e, Remi çok profesyonel.
Milli arasında işaret etmiş.
E, dolayısıyla antrenman yönünden de kendisi de şu anda bireysel olarak çalışıyor. Bugün de tekrar bir toplantımız var. Belki onun e, kafasının rahat etmesi için ayrıyetten bir fizyoterapistini getirmesine müsaade edeceğiz. E, bununla beraber de diğer sakatlarımızın da milli maç arasından sonra takıma dönmesini bekliyoruz. E, sonucundaki elimizdeki kadrodaki yetenekli kardeşlerimiz de oynamayanları da e, aratmayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü artık bizim herhangi bir mazerete veya herhangi bir şeyin arkasına sığınma hakkımız kalmadı. E, Rizespor camiası olarak mutlak ve mutlak puanlara ve aynı zamanda sahada futbol adına oyun anlayışıyla, mücadelesiyle e, performans sergilemeye e, ihtiyacı var. O yüzden de kimin oynadığı değil, nasıl e, hep beraber nasıl iyi oynarız ona bakacağız ve onu değerlendirip bir takım olarak sahada mücadelemizi vereceğiz inşallah.
Hocam diğer sakatlar derken Donsa.
Evet.
Başka var mı?
O da ya Donsa var. Bodrin bugün biraz hani ayağı ağrıyordu. Bugün bakalım deneyeceğiz. Abdullah'ın e, ufak bir ayağında problemi var. Yasin'in kasığında problemi var. O bu hafta oynayamayacak. Yani böyle e, sakatlık e, sürecimiz var.